Mutfağımdan herkese selamlar. Bugünkü tarifim fırın kullanmadan tek tencerede kolayca hazırlayabileceğiniz İzmir köfte tarifi. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle yemeğimin köftesini yapıyorum. 500 gram kıymamı derin bir karıştırma kabına alıp üzerine rendelediğim bir soğan ve 2 diş sarımsağı alıyorum. İnce kıyılmış maydanoz, 1 çay kaşığı dolusu tuz, kekik, kimyon, kırmızı biber ve karabiber ilave ediyorum. Baharatların miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay kaşığı biber salçası ve 1 küçük kase ekmek kırıntısı ekliyorum. İsterseniz 2 yemek kaşığı galeta unu da koyabilirsiniz. Daha sonra bütün malzemeler birbirine geçecek şekilde iyice köftemi yoğuruyorum. Yoğurmak köftede çok önemli. İp ip olana kadar köftemizi yoğuruyoruz. Hazır olan köftemizi buzdolabında 15-20 dakika dinlendirelim. Dinlenen köftemizden ceviz büyüklüğünde parçalar alıp gördüğünüz gibi şekil verelim. 3 tane orta boy patates kullandım. Gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. Tavaya yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ ekliyorum. Üzerine patateslerimi atıp bu şekilde biraz kızarmasını bekliyorum. Ara ara karıştırıyorum. Patateslerin bir tarafı iyice kızardıktan sonra harlı ateşten kısığa alıyorum. Diğer tarafında kızarmasını bekliyorum. Bu şekilde kızaran bütün patateslerimi bir tabağa aktarıyorum. Daha sonra tavama bir miktar daha yağ ekleyip köftelerimi diziyorum. Çok fazla pişirmemize gerek yok. İki tarafının da kızarması yeterli. Zaten salçalı sosunun içinde pişecek hem köfteler hem de patatesler de. Patateslerimiz bir miktar yumuşamıştı zaten. Köftelerimizin de dışının kızarması yeterli. Mühürleme işlemi gibi olacak bizim için.
Köftelerin iki tarafı da kızarınca aralarına biraz boşluklar açıyorum ve pişirdiğim patateslerimi aralara diziyorum. Aralara patatesle birlikte domates ve yeşil biber de ilave edebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olur. Ben çocuklar sevmediği için koymamayı tercih ettim. 1 yemek kaşığı salçamı yarım çay bardağı sıcak suyla açıyorum. 1 çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Salçalı sosumu patates ve köftelerin üzerine gezdiriyorum. Yine aynı kaba 1,5 çay bardağı daha su ilave edip onu da köftelerimin üzerine döküyorum. Biraz karıştırıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Su miktarı bu şekilde gördüğünüz gibi olacak. Çok fazla da değil, az da değil, kısık ateşte yemeğimizin pişmesini sağlayacak. Pişerken sos bütün malzemelere geçsin diye ara ara karıştırıyoruz yemeğimizi. Oldukça lezzetli ve çok da pratik bir tarif. Tek tencerede bütün malzemeleri pişirip sosunu verip kolayca hazırlayabilirsiniz. Yemeğimi servis tabağıma aldım pilavımın yanına. İkisi de gerçekten birbirine çok yakışan lezzetler. Hemen köftemin ve patatesimin ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum. Hem lezzetli hem de pratik bir tarif arayanlar için gerçekten birebir bu tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yepyeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.